Herkese selamlar dostlar. Size 10 numara 5 yıldız bir tüyo vereceğim bugün. Hile kullanmıyoruz. Bug kullanmıyoruz. Alsat yaparak bu oyunda deli gibi para kazanabilirsiniz. Videomuza geçelim. Müzayedeleri ara kısmına giriyoruz. Buradan sonrasını dikkatli izleyin. Araç markası Volkswagen, araç modeli Volkswagen Pickup 82. Maksimum hemen satın alma. Bunu 500K yapıyorum. Onayla diyorum. Evet. Karşımıza 7 tane araç çıktı. Eğer işimiz acele ise bu 7 tane aracı direkt satın alabiliriz. İşiniz acele ise yapın ama bunu. Yok benim vaktim var diyorsanız eğer en yüksek teklife geliyoruz. 500K yapıyoruz. Onayla diyoruz. Bakın 100K'ya, 80K'ya, 70K'ya, 20K'ya, hatta 2K'ya falan da karşımıza çıkması gerekiyor normal şartlarda. Aynen çıktı. 2K'ya bile var. Açılış teklifinden bahsediyorum. Buradaki gördüğünüz hepsine teklif verin. Tabi bilgisayar başında olacaksanız bu araçları alın. İster 100K'ya alın, ister 2K'ya, 5K'ya, 10K'ya alın. İsterseniz 400K'ya, 500K'ya alın arkadaşlar. Elinizde 5 tane, 10 tane bu araçtan biriktirdiniz diyelim. Müzayedeleri başlata geliyoruz. Aracı müzayede aracına çeviriyoruz ve başlangıç ücreti maksimum olacak şekilde. Burası önemli. Müzayede süresi bir araca 1 saat yapın. İkinci aracı geçiyorum. Yine başlangıç ücretini maksimuma dayıyorum. Müzayede süresi 3 saat. Üçüncü araca geçtim. Başlangıç ücreti yine maksimuma dayıyoruz. Müzayede süresi 6 saat. Dördüncü araca geçiyorum. Başlangıç ücretini yine maksimuma çektim. Müzayede süresi 12 saat yapıyorum. Ve son araca geçiyorum. Başlangıç ücretini maksimuma çekiyorum. Müzayede süresi 24 saat, onayla diyorum. 5-6 saat bilgisayar başında kalacaksanız şu şekilde devam edebilirsiniz. Yine başlangıç ücreti maksimum, müzayede süresi 1 saat olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Ancak 12 saatlik, 24 saatlik, 3 saatlik ve 6 saatlik mutlaka koymayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Müzayedelerim kısmına geliyorum.
Bakın benim şu anda satışta olan araçlarım. 23 saat, 2 saat 23 dakika, 5 saat 23 dakika vesaire. Benim elimde bu kadar araç var. Son videomu izleyen arkadaşlar biliyordur. 1-1,5 milyon civarı param vardı. Şu anda 52 milyon para var arkadaşlar. 52 milyon. Ve bunu sadece birkaç saatte yaptım. Bu fırsatçılık değil. Bu hile değil. Bu bug değil. Ticaret yapıyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz, satıyorsunuz. Alıyorsunuz, satıyorsunuz. Milyonlarca paranız oluyor. Hadi hayırlı olsun. Umarım bu tüyo işinize yarar arkadaşlar. Benim işime yaradı. 2 milyon param vardı. Şu anda 52 milyon param var. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.